Kızlar içeri gelin. Burada bir hediye var. Bu yeni bir oyuncak ev. Onu süslemek ve ihtiyacınız olan her şeyi eklemek size kalmış. Bebekler hazır mı? Tiffany zengin bir kız. Jess de fakir. Bakalım kim daha iyi bir ev yapacak? Yarışma başlıyor. Hadi bakalım. Nereden başlasam acaba? Ah evet. Çöpe atılmış ilginç bir şey var mı diye bakayım. İnsanların her gün çöpe attıkları şeylerin ne kadar harika olduğunu bilemezsiniz. Bu çubuk işime yarayacak. Üzerine bir parça sakız yapıştırayım. Şimdi de yere yapıştırayım. Güzel bir ahşap zemin yapalım. Süper.
Hmm.
Ama bir şey eksik sanırım. Ah, buldum. Plastik pipetleri alacağım. Fazlalıkları keselim ve birbirlerine yapıştırmamız gerekiyor. Burnumuzun dibindekileri kullanacağız. Tüpleri duvarlara yapıştıracağız. Vay be! İlk odanın zemini ve duvarları hazır. Harika. Tiffany sen ne yaptın? Ben kesinlikle daha iyisini yaparım. Robot köpeğimi çağırmam gerek. Ah işte burada. Merhaba dostum. Evime biraz parıltı ekle. Harika iş çıkardın. İyi çocuk. Ama bu kumaştan bir halı yapmam gerek. Lazer görüşünü aç ve halıyı kes. Mükemmel. Teşekkürler. Onu kulübeye götürüyoruz. Jess, beni kıskanıyor musun? Nedenmiş o? Benim daha iyi fikirlerim var. Çin çubuklarını ve bir dondurma çubuğunu alıyoruz. Yapıştırıcıyı çıkarıyoruz. Çubukları birbirine yapıştırmamız gerekiyor. Bende böyle bir kare oldu. Onu evimize koyuyoruz. Şimdi küçük bir parça kumaşa ihtiyacım var. Tişörtünden keseceğim. İşte böyle süngerlerden birini alıyorum. Onları birleştiriyoruz ve kumaşla kaplıyoruz. Ev yapımı yatağımı yatak çerçevesine yerleştiriyorum. Şimdi ise bir yastık ekleyelim. Ve bir fikrim daha var. Skittles paketinin bir kısmını keselim. Parlak görünüyor. Yatağı süslemek için kullanalım. Yatak güzel oldu. Tiffany sen ne düşünüyorsun? Gülmeyi kes. Slime'ı kesiyorum ve bunu beceremiyorum. Tamam yeter. Küçültmek için bir ışın tabancasına ihtiyacım var. İşte burada. Küçültme fonksiyonunu açalım. Şimdi de yatağı doğrultalım. Mükemmel. Bu Barbie'm için harika bir bebek yatağı.
Yatağı odaya koyalım. İşte buraya. Bir de koltuk ekleyeceğim. İşte bu kadar. Ne dersin Jess? Eh neyse. Eski bir şişeden sandalye yaptım. Artıklardan bir masa yaptım. Şimdi de eski kibrit kutularını alıyoruz, birleştiriyoruz ve bir dolap oldu. Bitti. Ama bir şey unuttum. Tabii ya. Defterimde güzel resimler var. Onları kesip odama asacağım. İşte böyle. Hadi asalım. Çok güzel oldu bence. Çerçeveyi de unutmadık. Tatlı bir şey. Ben de bir selfie çekeceğim. Harika. Mükemmel bir fotoğraf oldu. Barbie'min odasına asacağım. Birinci kat bitti. Şimdi ikinci kata geçelim. Vay canına, odalarınız çok farklı ama çok güzel görünüyor. Ne yapmayı planlıyorsun Tiffany? Harika, dahice. Hemen bir elektronik mağazasına gitmem gerekiyor. Merhaba. Teknopark mağazamıza hoş geldiniz. Ne istiyorsunuz? Hadi yaklaş. Evet, buraya bak. Anladım. Sandalyeler, mutfak, lavabo ve komodinler. Ben size aletleri verebilirim. Siz de bana mobilyaları. Bu işinize yarar mı? Kimse beni anlamıyor. Küçük modeller istiyorum. Bana böyle bir şey satabilir misiniz? Ben böyle bir şey görmedim. Nereye gittiniz? Ne var orada çantada? Çok para, bir sürü. Harika. Size nasıl yardım edebileceğimi biliyorum. Size bir oyuncak mutfak seti vereyim. Size uyar. Harika bir alışveriş oldu. Şimdi Barbie'min bir mutfağı var. Şimdi de her şeyi yerleştirmek kaldı. Mutfak kuruldu. Şimdi de masa ve sandalyeleri yerleştireceğiz. Barbie'm burada güzel güzel kahvaltı yapacak. Öğle ve akşam yemeği de yiyebilir. Tiffany'nin mutfağı çok güzel. Peki ben ne yapsam? Hadi çöpe bakayım. Sakız. Harika. Ondan bir şeyler yapabilirim. Bir tava, tabak, sandalye ve hatta buzdolabı. Hadi mutfağı kuralım. Çok eğlenceli olacak. Buzdolabı, masa, sandalye, daha fazla tabak. Hepsini kendim yaptım. Başka ne ekleyebilirim? Aa, çöpte başka bir şey var mı? Bir kağıt. Tam gereken. İşaretleyici. Harika. Kağıt üzerinde yatay ve dikey çizgiler çiziyoruz. Bir ızgara elde etmeliyiz. Şimdi de hücreleri renkli işaretçileriyle boyuyoruz. Süper. Bu kağıtlardan birkaç tane var. Üçüncü kata yapıştırıyoruz. Güzel duvar kağıdı oldu. Şimdi tuvalet kağıdını kesiyoruz.
İşte bu kadar. Kendim yaptım. Pekala. Banyoda kuruyoruz. Sonra bir küvet ve bir paspas lazım. Bunları da ben kendim yaptım. Ne kadar da fakir bir banyon var. Benimki daha iyi olacak. Bir sürü altın Lego buldum. Şimdi bir kraliyet banyosu yapacağız. Vay canına, bir dakika. Ne kadar güzel parlıyor. Banyo, tuvalet ve lavaboyu yerleştiriyoruz. Benim Barbie'm burada rahat rahat takılabilir. Kızlar, evleriniz tamamen hazır. Hadi Jess'in ucuz evine bir göz atalım. Havalı. Şimdi de Tiffany'nin pahalı evine bir bakalım. Çok iyi. Çok iyi iş çıkardınız kızlar. Merhaba Tiffany. Sana Barbie'nin için bir araba almaya karar verdim. Oh Sam, teşekkür ederim. Harika bir hediye. Sen en iyisisin. Bu da ne?
Jess, bu arabayı kendim yaptım. Birlikte gezelim.
Deniz süpermiş. Sen harikasın. Onlarınki berbat. Ucuz ve pahalı evler hazır. Hadi oynayalım. Videoyu sevdiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutmayın. Yakında görüşürüz ve güle güle.